Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu kanalda ilk videom. Bu videoyu izleyen de, yani bu videoyu izleyen de çok teşekkür ederim like atana. Ben destekle yani ben desteklemek isteyene çok teşekkür ederim şimdiden. Arkadaşlar bu kanalda ilk videom daha Kafa Topu iki kanalı. Ee, bundan önce bir kanalım vardı. Gamer Karizması ismi. İşte orada kafa topu video çekmeyeyim, bu video yani bu kanalda çekeyim dedim. Ben kafa topu oyununu çok seviyorum. O yüzden ayrı bir kafa topu iki kanalı açtım. Hoş geldiniz bu kanala. Ee, bu kanalda yani kafa topu videoları gelecekti <laughs> dediğim gibi. Değişik değişik seriler, işte videolar. Fark etmez yani ya. Böyle eğlencesine bir açayım dedim. Böyle sohbet falan filan. Oynayalım beraber falan öyle. Açayım dedim ben de eğlencesine. Hmm, işte değişik değişik şeyler fark etmez. Zamanla yeni seriler falan gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Şimdi bu video işte şey videosuydu. YouTube yani bu video bu kanaldaki ilk videom. Şimdi bu videoda ne yapalım? Ee, böyle oyundan falan havadan sudan bahsedelim. <laughs> Şimdi bir maç var falan atarız. Maçın oyuncusu yapmayalım. Yap az da elmasın bir son son yaparız. Şu güçlerini de hepsini sekiz yapacağım. Şöyle. Valla şu elmas şeyinden kurtulacağım. Düşüncesinden. Parayı da şuna basarız. Yani iki ayda falan elliye, iki ayda elli, bir ay falan elliye gelirim. Arkadaşlar zaten çok kasmıyorum çünkü işler falan yoğun oluyor. Yani YouTube işleriyle falan uğraşıyorum. Neyse birkaç maç atalım. Şöyle ben Yıldızlar Ligi üçteyim. otuz puanım var. Kötü. Karakter olarak şöyle Vampir Lord elli bir güçlü, bunu yükseltmeyeceğim. Yani ben Bu karakterleri geçiyorum. Bunları bıraktım ben. Bunları takmayın. Şuradaki karakterlere bakalım. Burada ne açılıyor? Altın Bex. Burada Neymar, Messi, Ronaldo var. Burada da özel bir karakter var. Aslında bunu alabilirim. Alsam mı acaba elli lira verip. Şöyle ne var başka? Şu karakterler var. Ya bunları açamam zaten. Ya almayayım ya, elli liraya değmez şimdi buna. Benim amacım şu şunu açmak. Şu altmış bir ile açsam yeter. Bunun altıncı seviyesi nasılmış? Evet böyle neyse. Şimdi bir kariyer maçı falan atarız. Kaç biletimiz birikti bakalım. Bir arkadaşlar takıma gelebilirsiniz. Bu takım benimdir. Yani tarafta, birinci taraftarı açıyoruz. Diğeri zor oluyor. Yani şöyle yirmi sekiz kişi var. Ben zaten yavaş yavaş altlardan atıyorum. Yani aktif olmayan, kutu kasmayan atıyorum zaten. Bu taraftar şimdi güç bin beş yüz, ben bunu bir on bine getireceğim. Yavaş yavaş yani. Ee, şuradan çıkalım. Kariyere bir girelim. sekiz bin iki yüz. Şu bir nadir paketi açasıya kadar bir kariyer maçı yapalım. Evet, Doğuka otuz beş seviyelik bir adam geldi. Adam beni alacak kesin. Yani güçlü karakteri. Gücünü bakarız birazdan. Maç bitince. Gücü de full zaten. Bot da değil. Alır yani adam. Şuna bak. Az. Allah bak. Tam sevinmiştim. Neyse. Ne oldu? Al işte ya. Hep özel güç kullanıyorlar. Ben de kullanacağım özel güç. Bekle sen bekle. Daha şimdi kullanmayacağım da. Ben de çok zıplıyorum. Ay bir git. Bak böyle yapanlar gıcık oluyorum. Ama affetmiyor ya. Affetmiyor abicim. Bekle. Vallahi gıcık oldum. Böyle yapanlar acayip derecede gıcık oluyorum.
Abicim adama bak. Allah tam trollük. Ya adam inat alttan vuracak işte kardeşim. Yani yapacak bir şey yok. Neyse alacağız bu maçı. Adam az şey. Sinir bozucu. Şuna bak ya. Lan. Oo vallahi girmeyecek diyordum bak. <laughs> Bak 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 nasıl alttan vuruyor. Bak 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 bak. Oo nasıl vuruyor. Abi. Ya sen kimsin kardeşim? Bir git işine git ya. Bak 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 ne biçim vuruyor. Bak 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 abicim. Vallahi tam sinir ediyor adam ya. Vallahi sinir ediyor ya. O ilk başta o kadar bir şey yaptı. Adama bak işte. Ya alttan vuruyor. Bu kadar sinir olmamıştım. <laughs> Şimdi videoda olmasın. Adam bakalım. Gücü Gücü doksan iki. Benim gücüm elli bir ve adam daha oynamasını bilmiyor. Ya da şu karakteri merak ettim. Şuna bir bakacağım ama. Arkadaşlar bekleyin iki dakika. Ben bir bu videoyu izleyip geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Videoyu izledim. Şey oldu. Oynatmadı. Abi şaşkınım şu anda ya. Ya bilet verdim. Tekrar oynatmadı bedavadan. Ya benim neden bu kadar sinirim bozuluyor bu videolarda ya? Neden böyle bir şanssızlık oluyor bu videolarda? Ben anlamıyorum hiçbir zaman. Ben de böyle bir şanssızlık var arkadaş. Yani hiçbir zaman bir şanslı olamaz bir insan. Ben bunu bir anlamaya çalışıyorum da. Anlayamıyorum işte, yapacak bir şey yok. Bir de çok adaletsiz. Hep full bot geliyor. Abicim adama bak, adamın gücü yetmiş, benimki. Yani pardon altmış, altmış beş falan. Bu basmıştır bir de altı seviye ne bileyim.
Yapacak bir şey yok, neyse. Hep güçlü adam geliyor. Az önce doksan güçlü adam geldi bakın. Ben böyle bir adaletsizlik görmedim. Şu botlardan da bıktım. Yemin ediyorum bu bunaltı geldi bana. Adamlar şirketin kralını kurmuş. Şu oyuna bir düzen çeki düzen yok. Anca bir şey düşürüyorlar ya da ekliyorlar oyuna. Başka yani düzeltme falan yok kardeşim, yok. Ya niye bot oluyor ki? Ben bunu bir anlamaya çalışıyorum. Evet, bu maçımızı da aldık. on ikiye sekiz miydi öyle bir şey? Evet, on ikiye sekiz. Bakın. Adam çok az taraftar var ya. kırk dört bin benden fazla taraftar var. Ve benden daha az. Bir de bu yedinci stadyum adamda sekizinci stadyum var yani. Böyle. Bot olduğunu böyle anlayabiliyorsunuz. Evet, bir maç daha girdik. Sinirim bozuldu ya Allah. Şimdi tekrar bot gelecek kesinlikle. Bakalım bot mu değil mi? Evet, bot değil sonunda. Allah sonunda ben buna bon şans derim. Aa, oyundan oynama hevesim geldi. Ben neden gerçek insanlarla oynamayayım yani? Gerçek insanlarla oynamadık sürece bu oyunun ne anlamı var? Ben bunun düşüncesindeyim. Sizin düşünceniz, sizin düşünceniz farklı olabilir ama herkesin düşüncesi farklıdır. İşte herkesin e, nasıl desem, ha, korktu İlker. Böyle yani gerçekler böyle yenilince kaçıyor hemen. Neyse. <laughs> Gerçekler. Gerçek insanlar pardon. Bir de profesyonel iki, şimdi de elmas giymiş. Evet, şu nadir paketimizi de açalım.
Mumya kral falan filan. Ee, videomuz kaç dakika oldu bir bakayım. Evet arkadaşlar, videomuz on üç dakika elli saniye falan oldu. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu kanaldaki ilk videom. Umarım diğer videolarda kanser olmam. Neyse arkadaşlar, takipte kalmayı unutmayın. Beni desteklemek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.